Kahvaltı hazırlandığının farkında. İçeride bakalım ne tür hazırlıklar var.
Ama bizim bir yerden başlamamız lazım yani. Bir, bir yerden bu eğer eğitim sistemi ise eğitim sistemi, ekonomi ise ekonomi.
Ha, tamam canım.
Evet. Bunlar sosyetik marabadır. Sucuk getirmişler yanlarında. Ceviz getirmişler.
İnsan insanın kurdudur. Tezi üzerinden sadece barış insan için erdem olabilir. Onun dışında insana dair bir erdem yoktur. Devlet olmalıdır ve güvenliği ön plana almalıdır.
Recep abi diyorum ki sabah kahvaltısı ne istersin? Hani tabiri caizse bir ödüllendireyim dedim. Ne varsa onu yiyelim dedim.
Dümdüz.
Bize ne varsa onu yiyeceğiz.
Allah ağamızı başımızdan eksik etmesin.
Ağanız kimdir?
He?
Ağanız kimdir?
Maho ağa.
<laughs> Maho Ağa buradadır.
Ağa sobanın başına oturmuş.
Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Hani ucuz iş gücü olarak bizim arabalar getirdin. Dışarıda yağmur yağıyor abi. Hani biz bu yağmurda çalışamıyoruz. Yani bulgurun yanına bir şehriye olsun isterik.
Ne diyorsun Maho Ağa? Bunlara bulgurun yanında şehriye vereceğim mi? Yağmur var diyorlar.
Şimdi benim hayatta öğrendiğim bir şey, maraba kısmı çamura yattı mı mecburen istediklerini yapmak zorundasın.
Elini ayağını öpeyim abi.
Tamam. Şehriye vereceğiz.
Şehriye ço- çorbası mı istiyorlar? Şehriye çorbası mı istiyorlar?
Herhalde çorbadır. Başka bir şey istemiyoruz değil mi?
Bulgurun yanına şehriye isterim.
Biz ikisini karıştır bana ya.
Evet.
Tereyağlı.
He.
Daha enerjisi yüksek olsun.
Şu bıçağı versene bana. <laughs> Tabii lan.
<laughs> Yine bizim için istiyorlar Kasım. İyi çalışmak için. <laughs>
Tabii lan bunlar şey. İyi marabadır.
Bu karpuz beyaz değil baba.
Deyip ben bir çayımı çekiyorum.
Daha rahat rahat.
Çekebilirsin.
Oh.
Jean-Jacques Rousseau'da olay birazcık daha tersi. O insanlar bir araya gelmeli, devleti ortaya çıkarmalılar. Fakat devlet insanların teşekkülünden meydana geldiğini bilmeli, onların üzerinde tahakküm sahibi olmadığının farkında olmalı. Mutlak güç e, halkta olmalıdır. Halk kendi ürettiği, çıkarttığı kanunlara tabi olduğu oranda özgür olacaktır. Adamlar üç yüz yıl önce bunları tartışmışlar.
Kimi arıyorsun lan? Şenol'u arama.
Kasımcığım bize ne pişiriyorsun?
Dünyada eşitlikten bahsediyorsun. Doğradım patatesler bile eşit değil.
Tabii e, gerçek yaşamda eşitliği savunmakla e, patates yemeği yaparken eşit davranmak arasında fark var. Çünkü elimizdeki imkanlar çok böyle eşit kesime imkan vermiyor. Gelelim Yavuz'un sorusuna, ne yapıyoruz? Akşam için hindi, ondan sonra mantar, patates, biber, domatesleri e, harmanlayıp fırına vereceğiz.
Peki marabalara bulgur yapacağım demiştin. Marabaları çalıştırıyorsun gördüğüm kadarıyla ama bu marabaya <laughs> bu kahya marabasıdır.
Yağmurda çalışıyor bu maraba.
Bu yağmurda çalışıyor.
Şimdi proletaryayı ya çok çalıştırıp susturacaksın, tamam mı? Ya da e, o an için geçici olarak bir şeyler verip susturman lazım. Bugün çalıştıramadığımız için bunlar yorulmadı. O yüzden de marabayı e, gene şeyde tutmak için, e, kontrolde tutmak için yemeği güzel yapıyoruz. Yarın bunun kat ve katının tahsilatını yapacağız yani. Daha okula gider gitmez matematik falan öğretmiyor yani.
Üstad, bizim Mehmet Hoca demişti ki Yavuz, e, Amerika'ya giden bir dostumla e, altıncı ayındayken konuştuk. Arkadaşım bana şöyle söyledi. Mehmet, on yıldır Türkiye'de peşinde olduğum bir soru vardı. Cevap bulamıyordum hiçbir şekilde. Amerika'ya geldim, altıncı ayındayım ve sorunun cevabı kendiliğinden ortaya çıktı. E, o sosyolojik e, konum, durum artık her neyse belli seviyede tutuyor halkları. Finlandiya'daki çocuk beş e, seviyede başlarken atıyorum buradaki çocuk bir seviyede, belki eksi birde başlamak zorunda. Dolayısıyla şimdi oradakinin e, müfredatı, içeriği önemli ama e, hiç olmasa bile zaten belli bir yükseklikten, belli bir konumdan hayata başlayacağı için ya şimdi e, yan komşun sana her gün selam veriyor. E, güne mutlu başlıyorsun. Ekonomik bir sıkıntın yok. En önemlisi bence bu.
Bunu hallet.
İnsanların yüzü gülüyor olağan dışı problemlerin dışında. Ya böyle bir yerde büyüdüğün zaman sen de pozitif bir adam olursun. Enerjik olursun.
Abi gelecek kaygısı ne denir ona?
Tamam da yani burada
Endişe kaynağı.
Ruhsal bozukluğa sebep
zaten
Evet, evet, evet.
olabilecek çok büyük bir şey yani.
ama zaten biz bir günde şey olmayacağız yani, bir günde Finlandiya veya başka bir yer olmayacağız.
Abi bak Recep abi bak çok doğru söylüyor.
Doğru diyor adam. Haklı, haklı söylüyor.
Adamın bir tane evi var. İkinciyi almaya zorluyor. Üçüncü doymuyor. Ruhu günün birinde aç kalırım, barı, e, bineksiz kalırım, barınaksız kalırım diye doymuyor yani ruhu.
Ya kimse Avrupa'da ev yığayım, ev alayım gibi bir derdi yok.
Öyle bir derdi yok. Adamın gelecek endişesi yok.
Çünkü
Devlet bana
Kaygı, kaygı yok
Yok
bakar diyor.
abi.
ya bak Avrupa'da çocuklar mesela üniversiteyi bitiriyorlar.
tamam işte onu tart on...
Ondan sonra ne çok yapmayı istediği bir şey ne oluyor? Ben diyor Avustralya'da kanguru barınağında kalıyorum. İki yıl kangurularla yatıyor kalkıyor.
E bizim gittiğimiz işte değil mi?
Ondan sonra dönüyorlar yine bir iş buluyorlar.
Alex.
Evet.
Sefalet yaşamayacağını biliyor çünkü buna güveniyor.
Evet, evet, evet.
Burada hemen iş bul, sigortalı olsun.
Senin iş tercihinde bile.
Çünkü burada sefaletin sınırı yok. Eğer başımızı sokacak bir çatı bulamazsak donarak ölürüz.
Hocam bunu hocam hocam bunu işte bak benim verdiğim
Finlandiya'da donarak ölen adam yok. Oranın soğuğunda.
Ama bak.
örneği boşa çıkardınız ama ben diyorum
<laughs> Korkut.
Devrim ihtilal dinleme, birleş artık.
Ağam o ne demek? Biz çalışırız anca.
Bu proletarya iyi proletaryadır. <laughs> Marx bilmez. Engels bilmez.
Haşa, haşa ağam.
Emeğimin karşılığı hemen veriyor. Üzerimdeki ıslaklık kurumadan. Çiğ de olsa veriyor.
Yalnız ondaki saponu seni zehirlemesin.
Şey vardı ya, hatır, filmi izlemişsinizdir o Erkek Güzeli Sefil Bilo diye bir film var.
Hangisi? Evet, evet.
Orada şimdi kurban kesiyor ağa. Kurbanı kesmiş asmış. Bütün köylü sırada <laughs> böyle bu parçalar şeklinde kesiyor. Bir ara kesen kişi parçayı büyük kesiyor. Nereye yetecek diyor lan diyor. Bunu ki ufak kes diyor. Şeyi çağırıyor orada. Münir Özkul'la şey İhsan Yüce kahveci ya. İkiniz gelin diyor. Bu diyor ikinize diyor. <laughs> Ben ona benzettim biraz.
Ya bu da çulsuz burjuva, ne biçim iş bu? İşçisi ne kadar nazik davranıyor.
Değil mi?
Böyle ağa nerede bulacağım?
Ağalık vermekle olur.
Yalnız bu videolarda insanlar özellikle senin bu hamaratlığını konuşuyorlar Kasım.
Vallahi mı?
Çok güzel yemek yapıyor. İşte biz gelsek bize de yemek yapar mı? Yemekler genelde spesyal mi oluyor?
Yok. Ne bulursak. Bim'de ne varsa o an için. Onlar oluyor. Ya kişisine göre değişir yemek yapıp yapmayacağımız. Şenol gelirse yapmam mesela.
Şenol'un çatısı uçmuş. Bu konuda ne diyeceksin?
Allah'ın sopası yok işte. <laughs> Çok zengin oldu. <laughs> Biliyorsun. İslam inancı çok şeyi kaldırmıyor. Zenginliği çok kaldırmıyor.
<laughs> Dağıtmak gerekiyor diyorsun.
Ee, tabii da- dağıtması gerekiyor. Dağıtmadığı için.
Başına bu felaketler gelmiştir. <laughs> Bulgur yok ortada.
Heh, tamam.
Ya Kasım sen gerçekten
Hayır, o ön şey.
spesyal mi?
Bulgur. Evet, gördüğünüz üzere birkaç delik. Mantar kitleri bile satıyorlar piyasada, değil mi?
Marabalar pilavsız olmaz dedi.
Ha, Recep abi, ha.
Kas.
Ha, komplo mu?
Buharla elini yak.
Biraz daha pişirseymişim olacakmış. Çakal ha.
Kızım! Dolun!
Yarım ağa. Marabaları getirdim, ne yapalım?
Valla bugün bunların işi zordur. Baksana şunun duruşuna, hiç çalışacak gibi güven vermiyor. Dün yemeği hızlı yiyordu.
Hızlı yiyor zaten dünden beri.
Ne? Dün yemeği en son ben bitirdim ya.
Arka kol çalışma alanı.
Çağatay su kaynayınca o çayı demlesene.
Ha, demlendi.
Çay demledi mi?
Herkese pazar sabahından günaydın. Hava oldukça serin. Bu arkadaşlar <laughs> yaklaşık yarım saattir burada <laughs> donlarının çözülmesi için bekliyorlar. <laughs> Marabalara çok iyi bakıyorsun, bakıyorum da.
İşte geldik, buzlarını çözeceğiz ki biraz hareket kabiliyetleri artsın.
<laughs> Ama bunların yemeklerini falan da iyi veriyorsun.
<laughs> Boğazını görüyorum canım. Ne demiş atalarımız? Boğazını gör demiş yani.
Sen niye hiç kıpırdamıyorsun maraba?
Ha, sırtımı güneşe verdim. Şimdi poz... güneşle beraber ben de dönüyorum şöyle yavaş yavaş.
Mar Marabaya bak, parsel sorgulama yapıyor.
Maraba. <laughs> Maraba araziyi beğendi.
Maraba gayrimenkul zengini olacak.
Aga müsaaden varsa ben buralara satın almak istiyorum.
Hadi gidelim.
Olur mu?
Nasıl geçiyor maraba günler?
E güzel. Bulgurumuz yok. Çalışma yok. Güzel.
Bu sucuk hakiki bağırsağa doldurulduğu için ıslatılmadan soyamazsınız bunu.
Marabadır ama entelektüeldir.
Tabii sucukla beslenen marabayız. Biliriz. Biz o naylon doldurma sucukları tüketmiyoruz.
İşte böyle, işte böyle. Çalışırken göreceğim ben ne kadar etli butlu bir marabasın. <laughs>
Alet işler el övünür demişler. Verin kazmayı küreği. Elle kazacak halimiz yok.
Yemek yapıyorum. Bulgur yapıyorum. Et yapıyorum.
Ağam sucuğun yağı eksiktir.
Ha, sinirlenmiştir.
Eksiktir eksiktir.
Ağzını gör.
Yumurta buldun ye.
İlk kazmayı vuruyoruz o zaman.
Ben vuruyorum. Sen devam edersin.
Tamam. O S B şuraya gelecek şekilde. Ben kavramsallaşmasından bahsediyorum. Ben gene de vurayım o zaman kazmayı.
Sen vur. Şimdi buradan bir felsefi tartışma çıkarmayalım.
Bok çukurundan. Eyvallah.
Kırdı. Al kırdın kırdın.
Salak, yemin ederim geri zekalı.
Elimde kaldı yazık.
Yani çok zor şartlarda çalışıyoruz arkadaşlar. Öyle kolay değil. Yani metruk bir bağ evini canlandıracağız diye böyle üç beş kafa dengi arkadaşın yan yana gelmesi, o enerji, o sinerji tek başına yeterli olmuyor. Başka şeylerle karşılaşıyorsunuz yolda. Evin kendisi metruk değil. Bizim ruhlarımız metruk.
Evet.
<laughs> Belle devam edeceğiz yola ya da ben buna bir sap ayarlayacağım.
Onu yapacağız.
An itibariyle e, tuvalet inşaatı başlamıştır. E, <laughs> ama iyi arabadır, hemen başladı çalışmaya.
Evet. Bulguru sağlam yemiş sabah.
Şehriye de verdiniz ya.
İki, iki gündür yiyor. Bir arabanın günlük maliyeti sermaye sahiplerine elli liradır. <laughs>
Gel. Ulan dur, solucanı da ikiye böldük, iyi mi?
Merhaba, duygularını alabilir miyiz?
Ha? Çalışmak özgürleştirir. Şuraya yazsanıza ya kapıya. Çalışmak özgürleştirir diye.
Yazalım.
Şu toprakları uzaklaş, hafriyatı alın.
Çavuşum nasıl? Verimli gidiyor mu çalışmalar?
Vallahi bakıyorum, evet, yani verdiğimiz yemeğin hakkını veriyor bunlar. Ee, kü- kürek, evet, kürekleri iyi.
Bulgur yerine pirinç verdiniz. Hem de şehriye vardı içinde. Kürekleri iyi.
Boğazlarını gördük. Ondan sonra sabah sabah iyi çalışıyorlar. Özellikle uzun olan e, Norveçli.
Bu ülkede Avrupalı olmak çok zor. Sarışın olmam için gereken bütün şartlar bende mevcuttur.
Öyle mi?
Evet.
İnşaat işine nereden geldin sen Türkiye'ye?
He?
Türkiye, Avrupa'dan.
Avrupa'dan. İthal amele.
Böyle de kaliteli adamlarız ya. İthal amele kullanıyoruz. Hı.
Aslında çukur var. Gereken her şey var. Şuraya da üç tane çakıl taşı koyduk mu tamam. Ya teknolojik istiyorsanız bir tane ibrik de koyarız.
Orası. <laughs> Çağatay'ın de- kutsal değerlendirmeleri gelmeye başladı.
Merhaba, bugün menüye bir de hoşaf ekliyoruz senin için.
Yağlı hem de.
İster misin?
Aa, sağ ol ağam. Bir de ben karı isteyeyim. Ağanın eldiveni vardır. Biz çıplak elle çalışıyoruz.
Bu ağa niye böyle yapıyor ya?
Ha?
Ağa niye böyle yapıyor? Eldivenle çalışıyor.
Ağanın bir farkı olacak ama.
Hmm.
Yoksa nasıl ağa olur? Akşam söz verdi, bize hoşaf da verecek.
Yağlı mı yağsız mı?
Artık ağam bilir.
Ağam ne düşünüyorsun bu konuda sen?
Ama ben kuru üzüm hoşafı severim.
Kazmamız
Ben kayısı isterim.
kazmamız kırıldı. Sapı kırıldı. Komşudan yedek kazma aldık. İşi yarıladık neredeyse. Pek de bir şey kalmadı. Marabalar yorulmuştur. Mecburen kazmayı elime almak zorunda kaldım. Şu maraba iyidir. Şu maraba iyidir. Bu maraba kaytarmaktadır.
E, tam sabah o kaytarıyordu, ben çalışıyordum. Şimdi
Ağam
Bu cevap.
şurada güneşlendi.
iftira atıyor. Ağam iftira atıyor.
Güneşleniyordu şurada.
Ağam iftira atıyor.
Sen ne yapıyordun o sabah?
Ben güneş detoksu yapıyordum ha.
<laughs> Sen nereden buldun bu marabaları? <laughs> Güneş detoksunu ben yapmadım hayatımda ya.
Ya
Ağam negatif enerji üstüme atıyorum. Pozitif enerjiyi depoluyorum.
Ne kadar işimiz kaldı?
Vallahi güneşe bak.
Sana bağlı ağam diyor. <laughs>
Güneşe bakarsak bir saatlik işimiz var.
Ağam kahvaltıya tahin pekmez çıkarırsam beş dakikada biter.
Ağam bu hep boğaza düşünüyor.
sen nerenin amelesisin?
He?
Sen nerenin amelesisin?
Avrupa.
Ha, Avrupa'nın neresi?
He? Avrupa'nın doğulusuyuz biz. Doğu Avrupa.
Hmm.
Traktör geliyor.
Avrupalı falan değildir. Norveç kırmasıdır.
Köstenceli.
<laughs> Köstencelidir. Romendir. Avrupalıyım ayağına burada İthal ameleyim üzerinden iki kat gömye istemektedir.
E, e, doğru.
Ağam biz Urfalıyık. Göbekli'den.
Şunları şey Çağatay az kenara alsana, geçecek mi?
Siz yokken biz vardık.
Evet arkadaşlar. Bizim inşaatımız bir taşa denk gelmiştir. O yüzden de uğraşıyoruz. Onu çıkarmak için.
Bir saat oldu herhalde.
Yaklaşık bir saattir
Nerede o keser?
bu taşın boyutlarını öğrenmeye çalışıyoruz.
Keser nerede keser?
Keserse ele nasıl bir şey oldu bakayım?
Çok ince ince arkeolojik kazı gibi
Yok ya, ince deri kalktı yani.
bir çalışma halindeyiz. Zannederim bir tarafından şu anda kazma girdi. Oraya bir kazık çakıp taşı oynatacağız. E, niyetimiz oradan almak. Şimdi o tahta balyoz.
Çakarsan.
Sıfır noktasından kurtarırız biraz daha.
Evet, evet, evet. Tamam.
Oynadı değil mi?
Oynadı oynadı bayağı oynadı.
Oynadı, oynadı. Tamam.
Filmde vardı ya, Rabbim bana güç ver diyordu. Battal Gazi demiri büküyordu. Sen de öyle de.
Bu nasıl maraba ya? <laughs> Gitmişim. He.
Aşağısı nasıl olsa kazılacak.
Burayı kazıp oradan böyle kaldırtırıp ittireceğiz.
Ama maili verdik. Şu boruyu şimdi buraya yerleştireceğiz. Sağ olsun Kıvanç bu boruyu ayarladı.
Kaldırdığımda bir şey koymanız lazım. Altına tekrar. Dur bir saniye, ver. Ha sen oraya vur abi. Sonra bana ver.
Çağatay belle girse alacak onu yalnız.
Vur abi.
Yor.
Şu baş kısmı şey yapıyor. Aşağı ver. Heh.
Bunu da üstüne koyacak.
Ora değil, ora değil. Ora değil, daha...
Daha iyi ya. Siz bunun üstünü doldurun arkadaşlar.
Ama teker izine bakar mısın abi? Teker izine bakar mısın?
Gençler.
Evet, e, boruyu yerine yerleştirdik. Üzerini kapattık. Tam yola gelen kısımları tahtayla güçlendirdiğimizi düşünüyoruz. İlk testimiz şu anda gerçekleşecek. Bakalım çıtırt diye bir ses gelirse belimizden mi gelecek, borudan mı gelecek onu göreceğiz. İnşallah <laughs> borudan gelmez.
Bir şey söyleyeyim mi? Biz iki de git gel deriz ha ona. İki de git gel. İki de git gel böyle ya. O tahta oraya çok güzel oldu.
Değil mi? Burası en başta şey oldu, bombe oldu, gayet iyi oldu yani.
Ee, birini diktik, ikincisini şimdi dikeceğiz. Bu ağaçları dikiyoruz.
Kasımcan ne yapıyorsun?
Valla bugün
Kaldır bakalım kapağı.
bakalım.
Hoş bir görüntü var yine burada.
Ele hoş.
Of of of. Şenol Yılmaz sever mi böyle yemekleri? Çağatay.
Ee, Şenol sever.
Sevmesi lazım. Aa. Ömrüm.